Diğer dinlerde dua. İlahi dinler, insanın dini inanç ve duygularını canlı tutmak ve yaratıcısıyla iletişimini devamlı hale getirmek maksadıyla dua kavramını önemsemişlerdir. Bazı dua ve ibadetlerin insan için bir görev haline getirilmesinde söz konusu iletişimi etkili ve sürekli hale getirme amacı güdülmüştür. Söz gelimi İslam'ın temel ibadetlerinden olan namaz ibadetiyle Allah'a bağlılığını dile getiren insan, her daim onu hatırlayarak Rabbi ile iletişim halinde bulunmuş olur. Dinlerde dua, muhteva, şekil ve anlatım biçimine göre bazı türlere ayrılır. Asıl ve en yaygın olanı yalvarıp yakarmadır. Bu tür duada insan bir kötülükten kurtulmayı veya bir iyiliğe kavuşmayı ister. Diğer bir tür de şükür ve hamd etmedir. Bu ise kabul ettiği bir dilek ve istekten dolayı Tanrı'yı üstün vasıflarını sayarak yüceltmektir. Hemen bütün ilkel kabile dinlerinde güneş doğarken ve batarken, ekim ve hasat zamanlarında kurallara bağlı olarak dua etme geleneği mevcuttur. Dua esnasında kutsal eşyanın öpülmesi, okşanması, çıplak ayakla etrafında dönülmesi ve benzeri hususlar bu dinlerin bariz özelliklerindendir. Hint mistisizminde yogaya dayanan ibadetsiz bir dua türü vardır. Hinduizm'de dua inandırıcı sözlerle yapılır. Ortak dua sembolü Om'dur. Budizm'de yüce varlığa karşı belirli bir dua söz konusu olmamakla beraber Buda'ya dua etmek ve ondan istekte bulunmak geleneği hakimdir. Şintoizm'de dua, mabet veya evde tanrılara pirinç ve pirinç şarabı sunmakla yerine getirilir. Yahudilikte dua, Allah'a yaklaşma vesilesi olarak kabul edilir. İbranice tepillah dua anlamına gelir. Yahudiler, ayakları bitiştirmek, diz çökmek, baş eğmek, elleri göğe açmak ve Kudüs'e yönelmek suretiyle dua ederler. Günümüzde Yahudiler günde üç defa sabah, öğle, akşam dua ederler. Ayrıca sinagogda cumartesi ve bayram günlerinde bunlara ek dualar ilave edilir. Dua öncesinde temizlik yapmak ve özel ayin elbisesi giymek gerekir. Duaların büyük bir kısmını ihtiva eden mezmurlar hem Yahudi hem de Hristiyanlarca dua sırasında okunmaktadır. Hristiyanlıkta da dua, Tanrı'ya ulaşma, onu tanıma ve vicdanın sesi olarak nitelendirilir. Duada Hazreti İsa temel unsuru teşkil etmekle beraber Allah ve Ruhul Kudüs de duanın önemli rükünlerindendir.
Günümüzde Hristiyanların günlük sabah öğle akşam, haftalık pazar ve yıllık paskalya olarak keşişler ve rahipler gözetiminde manastırlarda yaptıkları dua geleneği oldukça uzun bir geçmişe sahiptir. Katolik Kilisesi'nde günde yedi ayrı dua saati bulunmaktadır. Ortodoks Kilisesi'nin geleneğinde gün batarken okunan Vesperum, günün ilk duasını teşkil eder. Genel olarak kiliselerdeki dua şekilleri pek fazla değişiklik göstermez. Dinlerin manevi ve ahlaki mahiyetlerinin o dinlere ait dualara büyük ölçüde yansımış olduğunu söylemek mümkündür.